Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte lig maçlarını oynayacağız. Bu hesapta çok fazla maç atamıyorum bu aralar. Çulsuz Pester'da oynuyoruz falan filan. O yüzden bu hesapta çok fazla maç atamıyorum. Şu an e, Şampiyon Ligi'ndeyiz ve büyük şampiyon olmamıza dört maç var. Bu hesapta sizlerle birlikte maçlar atacağız. Bu desteğiyle oynayacağım. Bu desteği Royal Happy'den gördüm. E, bayağı da yüksek bir kazandırma oranı vardı aslında. Dedim bir deneyeyim. Denedim ve hani hoşuma da gitti. Yani bayağı iyi iş yapabilen bir deste. Dedim o zaman oynayalım. Yani güzel oluyor dedim. Oynayalım dedim. Oynarız dedim. Oynanır dedim. Böyle şeyler söyledim. Ama ne atacağım ki ben şimdi? Elimde de hiçbir şey yokmuş. Neyse. Neyse. Vursun bakalım. Vursun bakalım. Bastım valla. Yani ne kadar doğruydu bilmiyorum ama bastım. Çarpmayı yarasalarla birlikte atabilirdim ben. Şey olduğu için nedir onun adı? Hmm, direkt otomatik olarak onu yapacağımı düşündüğüm için dedim hani şey olsun. Prensi sıfırlayalım. Oduncumuz direkt ölmesin. Yarasa beklemiyordum. Adam arkasından yarasa attı. Bu arada rakibimiz e, bir mega şövalye destesi oynuyor. Ve evrimli mega şövalye bu. Gerçi onlar vurmazdı. Hiç bombacıya gerek yoktu. E, boşuna attık bombacıyı. Rakibimiz mega şövalye destesi oynuyor. Evrimli mega şövalye. E, baskılamamız lazım. Biraz baskı oynamamız lazım. Bu arada deve atar mega şövalyeyi. E, atacağını düşündüğüm için ben bununla, ama iksirini harcıyorsun. Atmayacak mısın lan yoksa mega şövalyeyi buna? Ben şöyle arkasını dolduracağım ki onun. Topu da varmış. Topu, topu beklemiyordum. Mega şövalyesi mi yok o zaman? Top niye var bu destede? Prens git vur kuleye hadi. İlk vuruşunu boşa yaptı. Vallahi adam sağlam oynadı. Adam güzel oynadı. Şöyle bir oduncu atalım. Baskılamak amaçlı attım. Ne atacağını görmek istiyorum. Hmm, prens. Prense bir şey atmamıza gerek yok. Kule öldürür diye tahmin ediyorum onu. Öldür kule. Çabuk çabuk öldürmen lazımdı. Biraz yavaş kaldın sanki. <laughs> Öldürmüyormuş. Bir de şeyde oduncu da kovaladı ya. Mega şövalyesi varmış evet, tahmin ettiğimiz gibi. E, zaten desteği biliyorum da top yoktu sanki bu deste. Neyi, neyi çıkarmış da bu adam top eklemiş? Onu anlayamadım. Şöyle bir yıldırım basayım. Yani özellik bastım astı ama şöyle bir öfke atsak. Arkadan ben bir dev daha atacağım. Gerçi ama evrimli mega şövalyesi döndü. Ama onlara bir şey dağıtması lazım. O prens de vurur oraya. Hmm. Kötü attı bu arada. Kesinlikle kötü attı. Evrimli mega şövalyesi döndü. Ee, ama sıkıntı mı değil. Kraliçe atsan da ben bir yıldırım daha atsam oraya nasıl olur? Şöyle bir çarpma atalım.
Bir şey diyeyim mi? Ben bir dev daha atacağım arkadaşlar ya. Şöyle bir baskılamak istiyorum ben bu adamı. Ee, bir dev daha attım o yüzden. Şöyle bir öfke daha atalım. Bakalım, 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 bakalım. Hop, kazandık. Gayet güzel. İlk maçımızı kazanmış olduk. Ablacığım bağırma ya. Oğlum az önce ben videoya girmeden önce kimse yoktu. Gene niye gelmeye başladınız siz ya? Çok garip. Şunları da alalım. Oğlum üç üç yıldız kutu veriyorsun. Ya yükselt şunu be. Aman sen nasıl bir oyun oldun çıktın başımıza be. Yemin ediyorum hiçbir şey vermiyor ha. Vallahi hiçbir şey vermiyor şuralardan. Çok garip. Hiçbir şey vermiyor. Sinirlendiriyor beni bazen bu oyun. Beni bazen bu oyun sinirlendiriyor ancak yapabilecek bir şeyimiz var mı? Hayır yok. Hayır yok. Çarpma atalım, evrimi dönsün. Muhafızlar oynuyormuş. Bir taraf oduncu. Bir sonraki kartın prens olmasını umuyor. Heh, tamam güzel. Prens olmasını istiyordum. Ama şu <laughs> ne yapacağım ben oraya? Eyvah eyvah. Şöyle bir de öfke atalım. Bir şey diyeyim mi? Aldı kulemizi. Onlar alır. Almadı da. Yani hem biz de çok iksir harcadık. Adam da çok aldı bu arada şu an. Adam da çok iksir harcadı ama adam kulemizi aldı. Biz bir şey alamadık. Biz de şeye baş şey alamadık yani. Hmm. Evrimli muhafız. Evrimli muhafız prens. Fişekçi mi? Fişekçi mi? Gerçekten fişekçi mi? Evet, gerçekten fişekçi. O evrimli oduncunun öfkesi öldürecek Allah'tan o fişekçiyi. O yüzden hiç sıkıntı yok. Bir de prens az bir şey gidip vursan oradan çok güzel olur. Al sana bir de öfke attım bak. Koşar vurur kuleyi alırsan tamam. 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 Ana kuleye de vurursun sen oradan. Şöyle şarjlanıp ana kuleye de bir vursan şöyle oh. Ben adamdan daha fazla hasar vurdum. Ee, baskılamaya devam etmem gerekiyor bu arada. Hatta ana kulesine çok daha fazla <laughs> vurduk. Direkt üç taca mı gitsem? Deneyelim mi? Den Aa süpersin. Süpersin sen. İşte beklediğim senden hamle bu ya. Senden şu hamleleri bekliyorum ya. Süpersin. Aferin. Aferin koçum benim, aferin. Ona bir çarpma atalım. Güya hızlanmasın dedim ama son anda sanki yine hızlandı. Dondurması varmış. Garip bir deste oynuyor. Ee, şöyle oduncuyu önden atacağım. Muhafız zaten gelecek. Oduncu erken ölür. Ef, öf.
<laughs> Ben harbi konuşamıyorum. Oduncu erken ölür. Kartlarımız öfkelenir falan filan gibisinden şeyler düşündüm. Ee, şöyle çarpmaya atayım. Bu, at, boşa attık ama keşke de atmasaydım. Aa harbi keşke atmasaydım lan. Hmm, ne atacağım oraya? Prens atmak istiyorum ama adam prens atacak. Aynen. Şöyle bari ortaya doğru atalım. Ama o mini P K gidiyor. Kulemize gidiyor. Hayır. Hayır. Olamaz. Hayır. No. Fişekçi çok vurdu bu arada. Evrimli ya. Oradan kulemize de vurdu. Adam da üç taca gelmeye çalışıyor. Ben de üç taca gitmeye çalışıyorum. Hmm, şu an sıkıntı bu arada. Şu an bir tık sıkıntıdayız hocam. Bir tık. Çok değil. Bir tık sıkıntıdayız şu an. Ee, şuraya ben bir bombacı atayım. Tamam mı? Şuraya prens atalım. Bir de evde atabilirim. Ona hakkım var. Bir şey diyeyim mi? O fişekçide sıkıntı yok. Ben şöyle şuradan baskılamak istiyorum adamı. Çünkü şu an alabiliriz yani. Şöyle bir öfke atsam. O oduncu hızlıca bizim o prensi öldürse, bizim değil o prensi öldürse. Sonrasında da gidip ana kuleye vursa acaba mı? Sonra ben de bir yıldırım çaksam. Da gerek kalmadı. <laughs> Gerek kalmadı hocam. Gayet güzel. Bu maçımızı da kazanmış olduk. Ah, hadi bakalım. Kaç maç? İki maç kaldı. İki maç daha kazanırsak çıkıyoruz. Bu arada düşük kaldık ya. Bu sezon ben e, Çulsuz Pester'da oyun, maç atmaktan burada çok fazla maç atamadım. <clears throat> Gerçi sezon daha <coughs> başlayalı üç beş gün bir şey oldu da. Yine de atamadım hocam. Burada çok fazla maç atamadım. Ee, işte dün en son baktım şeydeyim. üçüncü ustadayım. Dedim karşıma da böyle değişik değişik rakipler geldi. Dedim lan oğlum ben hani düşükte kalmışım. Biraz kasayım. Dün gece biraz oynadım bu hesapta. Ee, dün gece birazcık oynayıp şey yaptım. Nedir onun adı? İşte şampiyonda belirli bir basamağa kadar çıkarttım. Bugün de videoyu konumuz bu olsun dedim aslında. Ee, lig oynayalım, lig kasalım istedim. Adam yine fişekçi namusu gibi koruyor. Biliyorsunuz ben böyle oynayanlardan nefret ediyorum şu fişekçiyi. <clears throat> Elimizde öldürebileceğimiz kart da yok. Çarpma artı öfke atmam lazım. Onu da atarsam iksir zararına giriyoruz maalesef ki. Ki namusu gibi koruyarak da kulemize hasarını vurdu. Ee, kendisini buradan tebrik ediyoruz. Allah da senin belanı versin diyoruz. Bunu da söylememiz gerekiyor hocam. Ee, güçlü madenci. Güçlü madenci çarpmam var. Birazcık bekleyip öyle atmak istiyorum ama çarpmayı. Tamam. Yanlış bir özellikti bence. Bence yanlış bir özellikti. Doğru bir özellikti. Bence doğru bir özellikti, evet. Mantıklı bir özellik basmış. Neden böyle söyledim? Sonradan niye fikrimi değiştirdim? Adam beni iksirsiz bıraktı şu an. Yani ne varsa atıyor.
Bombacı vurdun Allah'tan da yani biraz daha güzel vursaydın da bu kadar hasar yemeseydim ne güzel olurdu be. Ulan iki x'i bekle lan. Her firavunun bir Musa'sı vardır. iki x'i bekle. Tamam mı? iki x'i bekle hocam. <clears throat> Ona da bir şey atmıyorum bak. Ona da hiçbir şey atmayacağım bak. Ona da bir şey atmıyorum. Sadece iki x'i bekle. Heh. Geldik benim zamanlarıma geldik. Hadi bakalım. Benim hüküm süreceğim vakitlere geldik. Benim hüküm süreceğim vakitlere, benim hüküm süreceğim zamanlara geldik. Haydi bakalım. Muhafız atarsa onun önüne sıkıntı. <laughs> Adam da maşallah her türlü hamleyi yapıyor. Bir yıldırım atacağım hocam. Ya o fişekçiye gerekiyor. Gerçekten gerekiyor o fişekçiye. Ee, istemiyorum çünkü sevmiyorum abicim. Sevmiyorum. Yani sevmiyorum. Buradan kulemizi vermişiz. Daha yeni fark ettim. Diğer taraftan da verdik. Evet, her firavunun bir Musa'sı vardır dedik ancak bizim Musa'mız da bu adam çıktı. <clears throat> Önceki rakiplerimizi yenmiştik. Önceki rakiplerimize karşı maçı kazanmıştık ancak bu rakibimiz maalesef ki bizi yen, yendi gibi duruyor, yenecek gibi duruyor. Yani o kulesini alsam bile diğer kuleyi alabilir miyim? Bakalım, deneyelim. Şöyle zorlayacağım. Tamam biliyorum şeyi var. Aa, üç taca gitti onlarda. Bir şey diyeyim mi? Hiç sıkıntı yok şu an. Hiç sıkıntı yok. Baskılamaya devam. Baskılamaya devam. Attık müştacımızı. Oo! Ne dedim ben sana? Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim? Her firavunun dedim bir Musa'sı vardır dedim mi demedim mi lan? He? Her firavunun bir Musa'sı vardır dedim mi demedim mi lan? He? He? <laughs> Gördünüz değil mi? Adam benim iki taç, benim diğer kulemi almaya çalışırken üç taç yedi. Yazık. Yazık. Ama ben adamı uyarmıştım. Ben rakibimizi uyarmıştım. Demiştim iki x'i bekle. Her firavunun demiştim bir Musa'sı vardır demiştim. Adam kendine fazla mı güvendi bilmiyorum ama maalesef ki maçı üç taç yiyerek kaybetti. Şöyle bir öfke atalım. Hoca da ölsün istiyorum orada. Oo, süper süper süper. Bir tane daha aferin lan sana. Abicim öfkeyi görüyorsunuz değil mi? İşte ya bu çocuk yapıyor bir şeyler ya. Birkaç hamle biliyor bu çocuk ya. Bu, <laughs> bu çocuk birkaç hamle biliyor be. He? Bu çocuk birkaç hamle biliyor. Şimdi dev atmayı düşünüyorum da çok agresif kaçar arkadaşlar. <clears throat> O yüzden beklemeyi tercih edeceğim. <coughs> Boğazıma niyeyse bir şeyler oluyor şu an. Ben de anlamadım. Ee, şuraya bir çarpma atalım. Deve atacağım ama Tesla'sı var. Ama arkasına bir prens atabilirsem var ya. Ooo, tadından yenmez. Evrimli Tesla'sı önüne gel, eline gelmeden, önüne değil. Eline gelmeden önce ben bir şeyler vurabilirsem eğer orada. Öfkeye atacağım ama diğer iskeletlerin çıkmasını bekliyorum şu an. Tamam.
Prens yok, yetişmeyecek ya. Vuramaz onu. Vurdu lan. Vallahi vurdu. Ama elimize bir şey geçmedi. Yağmur mu yağıyor lan şu an? Niye öyle ses çıkıyor? <laughs> Harbi yağmur yağıyor. Hava çok değişik ya. Dün bak dün görseniz böyle çıktım güneşli, günlük gülistanlık. Ya öyle bir hava var. Bugün çıktım, şu an yağmur yağıyor. Yani ben de anlamadım. Dün bir de böyle aşırı hoşuma gitti. Böyle ne çok sıcak ne çok soğuk, böyle bahar havası gibi. Çıktım oturdum çimenlere falan. Çok hoşuma gitmişti. Bugün hava bu şekilde. Ben de anlamadım. <clears throat> Evrimin Tesla'sı döndü. Tamam mı? Ancak yıldırımım var. iki x'e girdik. Tamam mı? Eğer cadıyı tutar da sağa doğru atarsa, öyle bir hataya, öyle bir gaflete düşerse ne yapacağız? Ne yapacağımızı biliyorsunuz. Yıldırım atacağız ama o gaflete düşmeyecektin işte. Tesla'ya hiç gerek yok. Sadece cadıyı öldürsek yine yeterli de benim prensim orada öldü mü? Abi ben çok mu gaza geldim ya acaba? Ha, ne diyorsunuz? Ben çok mu gaza geldim? <laughs> Gelmiş olabilir miyim? Olabilirim. Yani her insan yapabilir böyle hatalar. Ah be, ah be. Ah be Mega Minyon. Önden gitmesen var ya. Mega atacak gibi duruyor. Evet. Önden gitmesen. Ulan ya, ulan ya, ulan ya. Şeyi var, binicisi var. Öl Mega, Mega öl. Heh. Tamam. Şimdi bak. Aa, şimdi alabilirim. Hadi lan. Hadi daha fazla uğraşmak istemiyorum, hadi. Kazanmak istiyorum artık. Artık kazanmak istiyorum. Ben, ben de maç kazanmak istiyorum. Ben de maç kazanmak istiyorum artık. Mega oynayan adama karşı kaybetmek istemiyorum. Bu arada ben de maç kazanmak istiyorum dedim. Ben zaten attım tüm maçları kazandım ki bu videoda. Harbi ha. Yani dört maç attık. <laughs> Dördünde kazandık. Ben de maç kazanmak istiyorum falan dedim de biraz saçma oldu onu öyle söylememiz. Bir maç daha girelim mi ya? on dört dakika oldu. Tamam dört maç attık. Normalden dört beş maç falan atıyoruz ama gelin biz bunu beş maça tamamlayalım. Kaybedersem kendimi çok kötü hissederim bu arada. Ne güzel, ne güzel böyle hani dört maç kazanmışım. Böyle sessiz, sakin, böyle rahat rahat maçlarımızı geçirmişiz. Şimdi gelip de burada maç kaybedersem, he bir şey kaybetmeyeceğiz. Ama ben mental olarak hani kötü. Aa, seviyeler farklı. Seviyeler farklı hocam. Benim çarpma şimdi bunu tek atmayacak mı? Atmayacak gibi. Hmm. Şöyle arkadan bir mega minyon atsam. Tamam mı? O birazcık geldikten sonra. Ama öldürmedi ki bir türlü ya. Gelmeyecek. Neyse dev atayım. Tamam mı? Bizim mega minyona vurmasın. Fişekçi mi o? Fişekçi. Bir şey diyeyim mi? At şunu hocam. Bak ben size diyeyim. Ben size diyeyim. Onu atarsam e, orada prensi de ölür. Kulesine de vurdum. Haydut ölmeyecek. Bir oduncu yetişir mi?
Yetişti. Hasar yemedik ama çok fazla iksir harcadık. Çetesi var. Köprüden basmaz herhalde. Ha, tamam. Güzel. Güzel. Çeteyi de o öldürdü. Gayet güzel. Tamam, sıkıntımız yok şu an. Hasar olarak döndeyiz. Ee, iksir olarak da sıkıntımız yok. Ayaklarım... Aa, ayağımı altıma toplamıştım. Bağdaş kurarak oturmuştum da. on beş dakika öyle oturunca bir de çimenlerdeyim ya. Böyle şey olmuş. Nedir onun adı? Hem uyuştu gibi oldu. Garip bir şey oldu ya. Ben de anlamadım. Şunu atayım. Tamam mı? Ee, şöyle bir öfke bassam. Şöyle bir çarpma. Ananı avradını. <laughs> Mega şövalye oynuyormuş abi adam. Adam mega şövalye oynuyormuş. Yani kaybettik gibi. Kayıp değil de kuleyi veririz orada. Özellikle bassa şu an. Net verdik kuleyi. Vermedik de çok vurdu. iki x'e çevirebilir miyim? Ama evrimli megadır. Evrimli, evrimliydi herhalde. Bakmadım vallahi. Ne yalan söyleyeyim çok da dikkat etmedim. Ne yalan söyleyeyim çok da dikkat etmedim. Ona çarpma atacağım bu arada. Güzel bir çarpmaydı da. Fişekçi namusun gibi koruyacak mısın? Evet. Nefret ediyorum şunu şöyle oynayanlardan. Gerçekten nefret ediyorum. Allah da sizi top etsin. Top! Gerçi dur ara, ara. Takipçilerim dışında top etsin. Tamam hadi. Size kıyak geçtim bak. Benim takipçim olduğunuz için size kıyak geçtim, tamam mı? Takipçilerim dışındakileri top etsin ama takipçilerim top etmesin. Öyle bir şey diyelim. Şuna evrimi çarpmaya attım. O orada ölsün bir an önce. Ee, bize sıkıntı çıkartmasın. Bu arada evrimin mega şövalyesini çıkarttığı için şöyle ben bir sanki şey yapabilirim. Fişekçi öldür oduncu. Ah be. Ah be. Ah be oğlum. Ah be oğlum. Ah be oğlum. Kaybettik. Yapacak bir şey var mı? Hayır yok. O fişekçi bir ölmedi ya orada. O fişekçi orada bir ölmedi ya. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. En azından büyük şampiyona kadar maç kaybetmeden ilerledik. Ee, bir sıkıntı yaşamadık yani. Bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz bir like atarsanız, bir abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Videoyu beğendiyseniz bunu yapın. Beğenmediyseniz zaten istemiyorum. Daha sonra görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet.